Herkese merhabalar. T R TRzuuforTR ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Valorant'ın ikinci bölümü, kanalın e, ikinci videosu, üçüncü videosu da olabilir. E, bir önceki el derecesiz oynamıştım. Derecesizdeki kuralları, taktikleri, tüyoları vermiştim en azından belli haritada. Rekabette de oynayabilirsiniz. Ben önceki hesabımda Platin birdim. E, ama bu hesapta hiçbir şekilde yatırım yapmadığımız için hiç oynamayacağım bunu. E, derecesinin aynısı. Sadece kendilerinize, kendi seviyenizdeki insanlarla karşılaşıyorsunuz anlattığım gibi. Spike'a hücum ve ölüm kalım savaşını anlatacağım. Önce bu, bu videoda Spike'a hücum göstereceğiz birkaç tane. E, şimdi başlatıyorum videoyu. Bu sefer yanımda bir arkadaşım yok. Tek başıma giriyorum. Önceki videoda arkadaşlarınızla girebileceğinizi göstermek için bir arkadaşımla girmiştim. Riskin az olduğu bir Valorant şeyidir. Her şekilde tamamlasanız da tamamlayamasanız da bin X P alırsınız. Sadece görevleri tamamlarsanız ekstra X P alabiliyorsunuz. Bu şöyledir. Atıyorum bir ajan açacaksınızdır. Tamam mı? Mesela bak bunu yirmi altı bin dokuz yüz X P sonra Skye karakterini açacağım ben. Skye karakterinin açılmasına yirmi beş bin X P, yirmi altı bin X P tamamladım. dokuz bin X P, dokuz yüz X P kaldı. Hemen açmak istiyorsam dört elden oluşan Spike'a hücum maçını oynarım.
Karşılaşma bulundu.
Yine bir berabere kalma durumu yok. dört el oynuyorsunuz. Bu arada Icebox haritası geldi. Buradaki tüyolar da güzeldir. Buraya ne olursa olsun Omen almanızı tavsiye ederim. Omen'ınız yoksa da Phoenix. Phoenix veya Omen. Bu ikisi burada çok başarılıdır. Ben hemen şuradan kanala abone kasalım birazcık, değil mi? Lan arkadaş yavaş yavaş yazıyorum. Yanlışlık yapmamak için. Hızlı yazınca yazamıyorum. Birazcık geç başladı, ne oluyor? Millet T R TRzuuforTR ekranlarında şu anda yayındasınız. Hem yayın hem de YouTube'da videosu olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim adımla aynı T R TRzuuforTR. Ama T R Zoo ile for T R'nin arasında boşluk var. Dediğim gibi Omen ultisinde ışınlanabiliyor. Onu ben atmadım bu arada. Kesinlikle benim şeyim yok onunla. Alakam yoktur yani. Orada altın silah var. Altın silahı göstermek istiyorum. Altın silah almak istiyorum o yüzden. Şöyle soldan. Aa, adam oradaymış.
Sen bırak bu oyunu yavrum evladım. Altın silah hemen size göster.
Spike yerleştirildi.
Ay, Spike yerleşti. Altın silah göstermek isterdim ben size. Altın silah çok iyi ya. Bu oyunun en iyi şeyidir altın silah. En güçlü şeyi de aynı zamanda. Ne olursa olsun tek atıyor ve arkaya geçiyor mermisi.
Bir düşman kaldı.
Öyle bir şeyler yani anlayacağız. Bu arada bunu burada bir Viper vurdu. Viper benim önümde bir yerlerde. Ananı sattı. Öyle alırlar aklını işte. Şılank sesi, alnına çaktığım şılank sesini duyanlar abone olsunlar. Şılank diye çaktım alnının ortasını deldim onu.
Şahin uçtu. Şimdi.
Uçacağız uçacağız. Işınlanacağız bu el. Bol bol. Şimdi bunun özelliklerinden bahsetmeye başlayalım. Pompalı verdi bak iyi. Eğer C tuşuyla basarsanız, şimdi bir yere ışınlanıp göstermek istiyorum size bunu. Gizli adamı kullanırsınız. Şu an gördüğünüz gibi şey yapabiliyorum. İstediğim yere ışınlanabiliyorum. Mesela bak, kutunun üstüne ışınlandım, gördünüz mü? Buradan oranın üstüne çıkamaz hiç kimse tabii ki de. E'ye bastığım zaman şu şekilde haritada gezerek hem düşman karakterlerin yerlerini görebiliyorum. Eğer adamlarımla çatışıyorlarsa mesela. Şuraya sis atayım. İstediğim yere sis atabiliyorum. Öldü. Q tuşu paranoya, kör eder. Adam kör olmasına rağmen vurdu ama. Rastgele sıkarak vurdu adam. Hiçbir şekilde göremiyordu beni. Bu silahı sevmiyorum. Bu silah birazcık ağır bir silah. Ultim dolmasına ne kadar var? Burada ultileri gösterse ultim hazır benim. Işınlanacağız bir dahaki elde.
Ultim eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Bu, bu arada şu an açtığım kişide altın silah var. Gördünüz mü? Tek atıyor altın silah her şekilde. altı kişiyi arka arkaya koysanız yine de altısına da tek atar.
İşe yarayacağını mı sandın?
Şahin uçtu.
Spike hücumda her şekilde yeteneklerinizi şey yapar, size verir ve
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bizi kolay lokma sandılar.
onun verdiği silahla oynarsınız.
Yine gümlediler.
Şimdi bakın çok güzel bir şekilde şey yapacağım. Saldıran takımın Omen daha etkili. Taraf değiştirince etkisini göreceksiniz. Atıyorum ben buraya geldim. Şurada Spike'ı kuruyordum. Adam gördüm orada. beşi de burada. Hemen basıyorum X'e. Lock diye geçiyorum gidiyorum. Şimdi E ile burayı bir smoke'layayım. Altın silah var. Altın silah alacağım. Altın silah alacağım. Ve Allah rahmet eylesin hocam. Altın silah mermisi üç falan değil. Her seferinde yeniliyor yani. O, o da altın silah aldı. Şurada adam var hocam. Almak gerek o adamı.
Onda da altın silah var. Bak şimdi çok iyi izleyin. O şurada, şuraya ışınlanıyorum şimdi.
Spike yerleştirildi.
Ağzını ettiğimin adamı. Düşman mıydı lan o? Yok, benim adamımdı. Şimdi adamı gidip arkalayabilirim ben. Adam oradan gitti, sesi geldi. Birini vurabilseydim gösterirdim ya.
Ayakta kalan son oyun.
Ağzını ettiğim silahımın mermisi bitti ya. Bilerek şey yaptım. Patlatsınlar ki şey yapabileyim.
Taraf değiştiriliyor.
Taraf değiştirdik. Ultim dolmayabilir. Aa, klasik verdi.
Çanta yolda.
Şaka yapıyorsun sen. On klasik ki kim oynayabilmiş? Bu arada bu haritada gemiyi de geliyoruz. Bunları çıkartma yapıyoruz. Gemi de baya güzel bir gemi.
Sabaha kadar.
Size burada müzik yapabiliyorsunuz. beş kişi buraya dizilip böyle böyle bunlara vurmuştuk. Çok güzel bir şey olmuştu, örüntü. Bizden de altın ananı sattığım herifi. Yürü git. Ben niye hep ananı sattığım herifi diyor? Bu bir küfür bile değil. Düzgün bir küfür bile değil. Spike kurmak önceliğimiz demiştim. Sağ tıkla üç mermi atarsınız, gayet etkili olur bu. Adamlara kamikaze yapmayı denedim de arkadaşı da varmış.
Bir düşman kaldı.
Altın silahı var. Çok güzel kill alması lazım buradan bunun. Müthiş kill alması lazım. Yanlış yaptı. Yanlış yaptı. Çok yanlış yaptı.
Çanta yolda. Şahin uçtu. Dolduruyorum. Şahin uçtu.
Son sayı.
Hadi sıkın dişinizi. Son bir savaş daha.
Bu eli salmak istiyorum ben.
Çanta yolda.
Bu eli salacağım. Şş. Omen şimdi bu haritada gerçekten avantajlı bir karakter.
Çanta yolda.
Acımak yok.
Ama derecesizde veya rekabete dayalı da. Spike hep takımda Omen olursa Spike hep ona verin.
Bomba dostum yolda. Ultim hazır.
Ağzı ettiğimin yerinde. Bulldog şey yapar bak, şu an bir kere basacağım.
Bir düşman kaldı.
Gördüğünüz gibi çok taramıyor. Basacak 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 yaparsanız e, az sayıda mermi attığı için Stinger gibi. Stinger'ı göstermedim gerçi şimdi. Bak. Phoenix bir salak. Adam sövüyor zaten. Sövmeyelim ama ayıp. Ama ayıp ama yani gerçekten ayıp. Kazandık. dört et dört olan kazanıyor.
Saldıranlar kazandı.
Gayet kısa. Öz. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Ee, bir dahaki videonun da ölüm kalım savaşını tanıtacağım. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.